Türkiye Cumhuriyeti Avrupa Birliği el ele ortak geleceğe. 13 yıl önce bir tohum ektik toprağa.
Tarımın ana vatanı olan Anadolu'da yeşil kalkınma ve yerelden kalkınma ilkesiyle yeni bir tarım ve kırsal kalkınma süreci başlatıyoruz. Bizim gayemiz insanları doğdukları yerde doyar hale getirmektir.
Temel amacı Türkiye'nin Avrupa Birliği ortak tarım politikasına uyum sürecini desteklemek ve tarım sektörünü uluslararası standartlara uygun biçimde geliştirmek olan IPARD programı, Avrupa Birliği fonları ile Türkiye Cumhuriyeti'nin ulusal bütçe katkısını birleştirerek tarım, hayvancılık, gıda, işleme ve kırsal turizm gibi birçok sektördeki yatırımlara bütçenin %50'si ila %75'i arasında değişen oranlarda hibe desteği sunmaktadır. Artvin ilimizde IPARD 3 programı kapsamında kıymetli katılımcılar, benden önce TKDK Başkanımız da ifade etti. Yatırım tutarı 92 milyon lira olan, hibe tutarı ise 63 milyon 800 bin lira olan 10 proje sözleşme imzalamış durumda. Yine bu projelerin dağılımları arıcılık, kırsal turizm, et, üretim, işleme ve su ürünleri alanlarındadır. Aslında şunu söylemek istiyorum. TKDK ilimizde kurulalı bir yılı henüz geçmiş olmasına rağmen demek ki bu süreçte yaklaşık 100 milyon liralık bir katkıyı bu ile sunma başarısını göstermiş. Yine bu söz konusu projelere bugüne kadar 22,5 milyon lira ödeme bizzat gerçekleştirilmiş. İnşaat işleri ve makine, ekipman ve tedarikleri devam eden yatırımların kalan kısımları da bu yıl ve 2026 yılında tamamlanacak durumda. Ayrıca IPARD 3'ün 7. çağrısı kapsamında da sunulan 10 projeden sıralama kriterlerini sağlayan yaklaşık 100 milyon lira yatırım tutarına sahip 8 projede inceleme aşamasına girmeye hak kazanmıştır. IPARD 9'da da belirtildiği gibi 3 adet de hayvancılık projesi başvurusu bulunmaktadır. Aslında kıymetli katılımcılar, bu projeler hem üretim kapasitesinin arttırılmasına hem de istihdam alanlarının çoğalmasına önemli katkılar sunan projelerdir. Bu gelişmelerin etkisini ilimizin balıkçılık, arıcılık ve alternatif ürün üretimindeki artışında zaten peyderpey görmeye başladık ve inşallah önümüzdeki yıllarda bu etkiyi çok daha hızlı bir şekilde çarpan etkisiyle göreceğiz. Mesela 2024 yılında, yani geçtiğimiz yıl içinde Çoruh Nehri üzerindeki baraj göllerinde modern kafes yöntemiyle yapılan balık üretimi ilimizde 20 bin tona yaklaşmıştır.
Bal üretiminde ise yine 2000 işletmemizde 110 bini aşkın koloniyle yıllık 1200 ton civarında organik özel Artvin balı üretilmektedir. Yine 279 üreticimize 82 bini aşkın mavi yemiş fidanı dağıtılmış. Coğrafyaya göre bunların dağıtımları inşallah önümüzdeki dönemde daha da desteklerimizle hızlanacak. Muhterem katılımcılar, Artvin'in için IPARD programının önemini yadsınamayacak kadar büyüktür. Coğrafi yapısı, iklimi ve doğal kaynaklarıyla ilimiz özellikle kırsal turizm ve yüksek rakımlı arıcılık gibi özgün üretim alanlarında güçlü bir potansiyel taşımaktadır. Bu sebeple IPARD destekleri bu potansiyelin katma değere dönüşmesi, kırsal göçün azalması ve yerel ekonominin de güçlenmesi açısından önemli roller üstlenmektedir. Bereketli toprakları, temiz su kaynakları ve zengin florasıyla Artvin, tarım ve hayvancılığın doğayla uyum içinde yürüdüğü en değerli illerimizden birisidir. İlimizde bulunan Kafkas, Saf Ana Arı Irkı Gen Merkezi yine Artvin'i hem kalite hem de marka değeri bakımından organik bal üretiminde dünyanın, Türkiye'nin ve dünyanın da öncü illerinden birisi konumuna getirmiştir. Bugün Artvin ili 2727 bitki türüyle Türkiye'nin en zengin florasına sahip bir ildir. Dolayısıyla Artvin sanayi kirliliğinden de uzak ekosistemi ve kimyasal kullanımının düşük düzeyli olması sayesinde organik tarım için kendiliğinden doğal bir avantaj sağlamaktadır. Buna ek olarak Sarp sınır kapısı üzerinden Kafkasya'ya ve Gürcistan'a açılan stratejik konumu Artvin ilini tarımsal ticaret açısından aslında cazip bir merkez haline de getirmektedir. Eşsiz doğal güzellikleri, barajları, gölleri ve yaylalarıyla Artvin, kırsal turizm yatırımları için de ideal bir zemin sunarken üretim ve istihdam alanlarını genişleterek göçün ve işsizliğin azalmasına da katkı sağlayacak potansiyeli zaten fazlasıyla taşımaktadır. Kıymetli katılımcılar, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ifade ettiği üzere kırsal kalkınmayı üretimi ve istihdamı destekleyerek insanları doğdukları yerde doyar hale getirmek, Türkiye yüzyılını güçlü temeller üzerine inşa etmek demektir. Bizler bu vizyon doğrultusunda üretimden uzaklaşan değil, üreterek büyüyen, köyünden kentine kalkınan bir Türkiye hedefiyle hep birlikte çalışıyoruz, çalışmaya devam edeceğiz.
Türkiye Yüzyılı toprağına sahip çıkan, emeğiyle üreten ve kırsal alanda yaşayan vatandaşlarımızı merkeze alan tarım açısından bir kalkınma vizyonunu da içinde barındırmaktadır. Bu doğrultuda da IPARD 3 programı tarımsal üretimi çeşitlendiren, katma değerli ürünleri destekleyen, modern teknolojilerle verimliliği artıran ve özellikle de gençlerimiz ile kadınlarımızın girişimciliğini teşvik ederek yeni bir adımı temsil etmektedir. Bizler de Artvin Valiliği olarak bütün çalışma arkadaşlarımızla birlikte üreticilerimizin, çiftçilerimizin ve yatırımcılarımızın bu süreçte her zaman yanında olmaya bundan sonra da devam edeceğiz. Amacımız kırsalda yaşamı sürdürülebilir kılmak, gençlerimizin kendi topraklarında üretime katılmalarını sağlamak ve yerinde kalkınmayı güçlü kılmaktır. Kıymetli arkadaşlar, kıymetli katılımcılar, Artvin'in potansiyeline ve ülkemizin emeğine ve girişimcilerimizin de cesaretine hep birlikte güveniyoruz. İnanıyorum ki IPARD 3 programının devamlılığı ile daha güçlü, yenilikçi ve örnek projelerimiz ilimiz kırsal kalkınma alanında Türkiye'nin örnek illerinden biri olacaktır. Bu vesileyle ben emeği geçen tüm kamu kurum ve kuruluşlarımıza, başta Tarım ve Orman Bakanlığımıza, Tarımsal ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumumuza ve tabii ki yerel üreticilerimize ve bu programın her aşamasında katkı sunan herkese huzurunuzda bir kez daha teşekkür ediyorum. Bu toplantının ilimiz ve ülkemiz tarım adına hayırlı sonuçlar getirmesini diliyor. Siz bütün hazırını bir kez daha saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum.
Bugün burada tabii Artvin'in potansiyelini daha iyi noktalara taşımak, üreticilerimizin emeğini katma değer katmak için burada bulunmaktayız. Tabii bizim için öncelikle tabii kırsal kalkınma yatırımlarında kadınlarımızın, gençlerimizin kendi işletmelerini kurarak kırsal kalkınmanın öncüsü olmalarını sağlamak yatıyor. Artvin'imizde de inşallah bunları yapacağız. Sayın Valim, çok değerli misafirler, 2011 yılından bugüne kadar hayata geçirmiş olduğumuz IPARD programıyla tabii biz sadece üretimi ve insanı merkeze alan planlı ve sürdürülebilir anlayışla kırsal kalkınma programları yürütüyoruz. Yaklaşık 15 yıldır yürüttüğümüz bu programlarla ülke genelinde tabii ki 42 ildeydik, il müdürümüzün söylediği gibi 2023 yılına kadar yaklaşık 2 milyar euroluk vatandaşlarımıza bir hibe kaynak tahsis ettik. Tabii 700 milyon euro da vergi muafiyeti sağlandı. Bizim biliyorsunuz projelerimizde hiçbir vergi yok. Dolayısıyla 5 milyar euroya yakın ülke genelinde bir yatırım gerçekleşmiş oldu. Tabii burada 105 bin civarı istihdam sağlandı. Biraz önce sunumda da gördüğünüz yaklaşık IPARD 3 programına başladık. Artvin'imizde buna dahil 785 milyon euroluk bir kaynağımız var. Yaklaşık hemen 10 tane çağrı gerçekleştirdik 2 yıl içerisinde.
438 milyon euroluk tabii ki çağrılarımız oldu. Artvin'imizde hızlı bir şekilde inşallah başladı yatırımlara. Yaklaşık hemen 10 tane proje kazandı. Şu anda da çağrı ilanımız var. Özellikle soğuk hava depoları, meyve sebze işleme paketleme tesisleri, kırmızı et işleme tesisleri, süt ve süt ürünleri işleme tesisleri gibi gıda sanayine yönelik yatırımlarımız var. 3 milyon euroya varan yatırımlar bunlar. Kişi veya şirketlere %50, özellikle kooperatiflere %70, yani %50 ile %70-75 oranında hibe alabiliyorsunuz bunlarda çeşitli koşullarda. Bunlar var. Siz değerli Artvinli hemşehrilerimiz, kardeşlerimizi de bizim bu yatırımlarımızı bir incelemeye, bakmaya, yatırım yapmaya öncelikle davet ediyorum. Tabii biz burada özellikle ne yapıyoruz? Onu kısaca bir işin felsefesini de sizlerle paylaşmak isterim. Yani biz burada yaptığımız bu yatırımlarla ülkemizin aslında bir, sevgili arkadaşlar, üretim problemi yok. Ülkemiz 74 milyar dolarlık tarımsal gayri safi hasılayla Avrupa'da birinci sırada üretimde. Aynı zamanda dünyada da 7. konumdayız. Biz burada bu ürettiğimiz ürüne daha ziyade katma değer katmak durumundayız. Kırsal kalkınmayı sağlamak, sizlerin refahını arttırmak zorundayız. Biz burada yaptığımız yatırımlarla tabii ki ihracatımızı arttırıyoruz. İnsanlarımıza yerinde, Sayın Cumhurbaşkanımızın dediği gibi doğdukları yerde doyar hale getiriyoruz. Ve bir yandan üretimi arttırıyoruz. Aynı zamanda dediğimiz gibi yerinde işleme ve pazarlamayı da sağlıyoruz. Burada özellikle uluslararası standartlarda, Avrupa Birliği standartlarında bir üretim gerçekleşiyor. Kaliteli, verimli ve sürdürülebilir bir yapıya kavuşuyor üretimlerimiz. Tabii özellikle biz bunları yaparken kaynaklarımız sınırsız değil. Toprağımızı, doğamızı, suyumuzu en verimli şekilde gelecek nesillere de aktaracak, sürdürülebilir şekilde kullanımına sağlayacak şekilde kullanmaya çalışıyoruz. Tabii geçen sene tabii Sayın Bakanımızın öncülüğünde biz 2 sene önce yoğun bir gayret sarf ettik. Artvin'imizi de bu programa dahil ettik. Şimdi Artvin'imizin şöyle bir avantajı var ve diğer yeni katılan illerimizin. Biz tabii siz daha sonradan katıldığınız için Artvin gibi illerimiz daha dezavantajlı bir konumda olmayın. Siz de diğer illere yetişin bu yatırımlarda diye projelerimizde sizlere ilave 10 puan veriyoruz. Dolayısıyla siz bir proje yaptığınız zaman diğer illerden ön plana çıkıyorsunuz. İnşallah sizin projeleriniz önceliklendirdik yani. Dolayısıyla inşallah yeni illerimiz daha fazla istifade ediyor olacaklar. Örneğin kanatlı yatırımlarını eski illere vermiyoruz ama yeni illere sıfırdan kanatlı yatırımlarını da programa dahil ettik. 375 bin euroya kadar özellikle %60-75 oranında sizlere hibe veriyoruz. İnşallah tabii bu yatırımlarımızı biz arttıracağız. Yani bu Avrupa Birliği'nden sağladığımız kaynaklarla bu işleri yapıyoruz. Bunları bugün anlatacağım. Ancak bir taraftan da farklı uluslararası kaynaklar da peşindeyiz. İnşallah ülkemize daha fazla kaynaklar getirip bunları da sizin de kullanımınıza sunuyor olacağız. Tabii bu kırsal kalkınma mevzu çok önemli. Bu 81 Yaygınlaşmamız, dengeli bir kalkınma yapmamız açısından çok önemliydi. İnşallah bundan sonra ülke genelindeki gelişmişlik farklarının azaltılması, dengeli bir kalkınma sağlayabilmemiz için daha dengeli bir politika inşallah uygulayabileceğiz.
İtibariyle biz Endonezya, Malezya, Küba gibi ülkelerden mangal kömürü.